Selamlar, merhabalar. Ee, bu şekilde karşınıza çıkmayı hiç istemezdim gerçekten. Hiçbir hazırlık yapmadım ancak görüntülü yapmama kararı aldım bu videoyu. Benim görüntümü görmeyeceksiniz. Ben birazcık podcast gibi konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz Scott Hall, e, geçmişin Razor Ramon'u, The Outsiders'dan, Wolfpack'ten, N W O'dan bildiğimiz Scott Hall maalesef yaşamını kaybetmek üzere. Bununla ilgili çok büyük, e, haberler var. Bu beni çok üzüyor. Ben birazcık size ondan bahsedeyim. Scott Hall bilmeyenler için, e, gerçekten W W E tarihinin gördüğü, ana kemer kazanmamış en iyi güreşçilerden biri. Bu çok net yani. Ve şöyle de bir kariyeri var ilginç şekilde. Şimdi onu daha önceden hani W C W'da biliyoruz. Daha da önceleri var gerçi. N W A, A W A ama biz onu W C W'da daha çok tanıdıktan sonra W W E'ye geçiyor. Bir sürü güreşçi var biliyorsunuz. Ee, şimdi genel kariyerinden bahsetmeyeceğim ama hani W C W'dan W W E'ye geçip burada parlayıp W C W'nun tonlarca paraya tekrar geri aldı. İşte onların en tepe isimlerinden biri kesinlikle Scott Hall. W C W'dan W W E'ye geçtikten sonra artık Razor Ramon karakteriyle yani baştan yaratılıyor. Razor, Jilet Ramon. Değişik böyle biliyorsunuz birazcık böyle mafyatik bir tip. Saçlarını böyle arkaya doğru güzel jöleliyor. Böyle tam bir kötü adam işte, bad guy. Say hello to the bad guy. Kürdanı var. Kürdanıyla böyle çektiği o vinyelerde falan işte insanlara havuza atmalar, işte kendisine hesap soran, eee, herhalde kız arkadaşı tam bilmiyorum, işte ona azarlamalar falan, böyle bildiğiniz kötü bir adam bu. Razor Ramon oralardan gelip şirketin en tepe güreşçisi olmasa bile bulunduğu dönemde en çok söz edilen güreşçilerden, belki de en tepe heel karakterlerden biri oluyor. Shawn Michaels'la efsane feudları. Intercontinental kemerini tam iki yıl içinde dört kez kazanması. Ki bunların iki tanesi yanılmıyorsam bir yüz otuz yüz kırk günün üzerinde. Bir tanesi iki yüz günlük neredeyse. Razor Ramon bu şekilde devam edip W W E'de iyice ünlendikten sonra biliyorsunuz ki, e, W C W artık parlıyor, iyice yükseliyor ve Ted Turner kesenin ağzını açtığı için patır patır W W E'den güreşçi çekiyorlar yüksek paralara. E, bunlardan biri de tabii ki Scott Hall ve Kevin Nash. İkisi beraber The Outsiders olarak W C W'nin yolunu tutuyorlar. Orada The Outsiders oluyorlar. Ötekiler. Dış, bizim dışımızdakiler, diğerleri. Onlar farklı. W C W ayrı bir dünya ama bu adamlar W W E'den ötekiler olarak geliyor. Bunlar diğerleri. Ve bu gelen iki adam W C W'da terör estirmeye başlıyorlar. Her şeye karışıyorlar, bulaşıyorlar. Eric Bischoff'la dalga geçiyorlar. W C W bizim olacak, yönetimini biz devralacağız diyorlar. Ve hep de bir üçüncü adamdan bahsediyorlar. Bu üçüncü adam da kim derseniz zaten W W E'nin geçin. Dünya tarihinin gördüğü bana göre en büyük heel turn'ü bu ikiliyle beraber onlara katılan Hulk Hogan gerçekleştiriyor. Ve Hollywood Hulk Hogan doğuyor iyice. Hollywood Hulk Hogan hani zaten gidişatı olan bir karakter ve artık e, bambaşka bir şey oluyorlar. Simsiyah, N W O, W W E'ni hepsini düşünün. Bütün güreşi düşünün. N W O gerçekten gelmiş geçmiş en büyük stable'lardan biridir. En köklü stable'lardan da biridir bu arada. Çok yayıldılar. Ya belki şey değil, çok böyle uzun yıllar, yirmi yıl boyunca devam eden aktif bir şey olmasa da N W O güreş tarihini değiştirdi. Ama bundan önce işte Outsiders vardı. Scott Hall'la Kevin Nash asıl güreş tarihini değiştirdiler. W C W onların gelişi her şeyin başlangıcıydı. Volkanın patlamasının alttan başlamasıydı. Fitil yakılıyordu. Onlar o şekilde ilerlerken zamanla artık N W O yükseldi, W C W, W W E'yi mahvetmeye başladı. Zamanla tabii ki işler değişiyor ve ondan sonra da N W O, W W E geldikten kısa bir süre sonra da pek fazla ilerleyemiyor. Bundan yıllar sonra da hafif part-time şekilde takılmaya devam ediyor Scott Hall. T N A'de güreşiyor mesela bir, bir süre. W W C, farklı indie oluşumları buralarda hep yer alıyor. Ama iki bin ondan itibaren de birazcık işler değişmeye başlıyor. iki bin onda T N A'de en son oradayken kovuluyor, gönderiliyor. Çünkü birazcık problemleri var. Şimdi birazcık sizle bu problemlerinden de bahsetmem gerekiyor Scott Hall'un. Scott Hall, e, çok sorunlar yaşayan biri. Madde kullanımından dolayı maalesef hayatında büyük problemler yaşadı ve sağlık sorunları yaşayan biri. Scott Hall'un, e, özellikle bu iki bin on yılından itibaren hayatı gerçekten zehir oluyor. T N A'den gönderildikten sonra sağlık durumu iyice bozuluyor. Hani T N A'den gönderildiği için değil, zaten sağlık durumu problemliydi. Ve W W E, e, onun tedavi masraflarını karşılayıp bir tedavi sürecine sokuyor. Bu sürede göğsünden problemler yaşıyor. E, akciğerlerinden problemler yaşıyor. İki kez zatürreden hastaneye yatıyor.
Kriz geçiriyor. Epilepsi krizleri. Sürekli kriz geçiriyor. Ve yani kriz sorunlarını halletmek için on bir farklı tedavi yöntemi uygulanıyor üzerinde. Bir şekilde tutunuyor hayata. Ya ben hani size bilenler bilir, Twitch yayınında demiştim geçen gün. Scott Hall'un bu, e, ikinci hayatı, üçüncü hayatı, hani belki de onuncu hayatı yani. Çok büyük sorunlar yaşıyor. iki bin on bir yılında yine kriz geçirip hastaneye kaldırılıyor. Hastaneden çıktıktan üç gün sonra yine hastaneye kaldırılıyor. Yine iki bin on bir yılının devamında bir sürü sağlık problemleriyle cebelleşiyor, yüzleşiyor. Hepsini yenmeye çalışıyor. iki bin on üç yılında aslında işte işler birazcık düzelmeye başlıyor. Çünkü Diamond Dallas Page ile tanışıyor. Diamond Dallas Page kim mi? Diamond Dallas Page biliyorsunuz eski güreşçi. Biz onu W C W'da ben ilk tanıdım. Flash T V yayınlarında. D D P hayatını bir yerden sonra gerçekten insanlara adıyor ama tabii hani bedava değil tabii ki. D D P'de şöyle bir şey var. D D P Yoga Class diye bir şey var biliyorsunuz. D D P'nin yoga şeyleri. Ben bundan daha önce size bahsetmiştim. Bir sürü insanı, mesela bir insan iki yüz kilodan gidiyor ona işte diyet programı uyguluyor, yaşam ya adamın yaşam komple yaşamını değiştiriyor karşısındaki insanın. Bir danışman gibi düşünün. Madde bağımlısıysa onu yenmesini sağlıyor. Çok kiloluysa kilo vermesini sağlıyor. Farklı tarz psikolojik sorunları varsa onların hepsine iyi gelecek şeyler yaparak onun hayatını değiştirmeye, hayatına dokunmaya başlıyor. D D P böyle bir insan. Ve D D P'nin Jake Roberts olsun bir sürü insanda payı var. Bunlardan biri de Scott Hall. Scott Hall D D P ile yeniden hayata başlıyor desek doğru olur bu arada. <clears throat> Kalça ve diş ameliyatları için D D P Scott Hall için bir bağış kampanyası başlatıyor. seksen bin dolar ihtiyaç var. Amerika'da, e, bazı ameliyatlar falan gerçekten çok pahalı. Tabii ülkemize de böyle ama hani Amerika'nın sağlık durumunda bazı şeyler biraz problem olabiliyor. Gerçekten çok yüksek fiyatlar var ve hani Amerika'ya göre seksen bin dolar çok büyük para. seksen bin dolarlık bir bağış kampanyası başlatıyor ve yüz on bin dolar toplanıyor. Bu şekilde ameliyatlarını olabiliyor Scott Hall güzel şekilde kalça ameliyatı oluyor mesela. Kalçası, kalçasının komple değiştiriliyor orası, artık nasıl yapılıyor bilmiyorum şeyini de o şekilde ben okudum. Bu yıldan sonra pek fazla böyle ciddi, hani sürekli kriz geçiren bilmem ne olan bir sağlık problemi yaşamıyor bakın. Ta ki günümüze kadar. Maalesef geçtiğimiz günlerde düşüyor ve kalçasını kırıyor. Tekrardan ameliyat oldu, kalçasını kırıyor. Georgia'daki Wellstar Kenston Hastanesi'ne kaldırılıyor. Burada kal-, kalça ameliyatını oluyor. Ameliyattan kaynaklı artık, çünkü ameliyat olmasa zaten problem. Hiçbir şekilde hani hareket edemeyecek. Ameliyattan dolayı, e, birazcık kanla ilgili problemler yaşıyor. Pıhtılaşmadan dolayı da maalesef üç kez kalp krizi geçiriyor.
Hayata makineyle tutuyorlar. Makineye bağlı şekilde şu an. Yoğun, yoğun bakımda makineye bağlı şekilde ve arkadaşlar bunun ne kadar ağır bir şey olduğunu ben size bizzat birinci gözden, birinci elden anlatabilirim. Benim de bir hastalığım var biliyorsunuz ve ben birkaç gün yoğun bakımda kaldım. Durumum çok şükür iyi. Gerçekten iyiyim ki şu an sizlerle beraberim. Ama etrafımda o yoğun bakımdaki bazı insanların sadece makineyle hayatta kaldığı gerçeğini orada görmek gerçekten sizin için hayatta o kadar önemli bir şey ki yaşamak şu an. Nefes almak, yürüyebilmek. Ben yürüyemediğim zamanlar oldu. Haftalarca. Ayağımı hissetmedim. Nefes almakta zorlandığım bir buçuk iki ay oldu. Kafamı çeviremedim. Gözümü kırparken zorlandım. Hayat yani gerçekten yaşayabilmek, nefes alabilmek o kadar değerli ki hiçbirimiz bunu bilmiyoruz değerini. Hiçbirimiz anlayamayacak başımıza bir şey gelmeden bunun değerini. İnşallah kimseye bir şey olmaz, gelmez şu an bunu dinleyen. Ama sizin yaşadığınız dünyayla bizim yaşadığımız şu anki dünyayla yoğun bakım gerçekten bambaşka dünyalar. Çünkü yoğun bakımda düşünsenize yanınızda biri yatıyor ve o aslında ölü. Makineyi f-, kapattığın an bitti gitti. Makineyle hayatta kalıyor ve o insanı sevenleri var. O insanın belki eşi var, çocukları var, annesi babası var. Ne kadar zor bir şey olduğunu gerçekten yaşamadan hayal bile edemezsiniz. Scott Hall maalesef makineyle hayatta. Ve asıl üzücü haber de Kevin Nash'ten geldi. Ben bu sabah gece bu, e, bunu yazdı. Ve ben onun yazdığı şeyi size okumak istiyorum. Yani çok üzülerek okuyacağım bunu. Çok üzülerek çevirdim yazdığı şeyi. Bakalım Kevin Nash ne demiş Scott Hall'la ilgili. Makineye bağlı Scott Hall'la ilgili. Scott makineye bağlı. Ailesi geldiği zaman makinenin fişini çekecekler. Böylece bu gezegende kimseyle geçirmediğim kadar çok vakit geçirdiğim o insanı kaybedeceğim. Yüreğim incindi ve çok üzüldüm. Scott'ı tüm kalbimle seviyorum ama ilerisi için onsuz bir hayata alışmak zorundayım. Bana bu kadar değer veren bir arkadaşa sahip olduğum için kendimi kutsanmış hissediyorum. W C W'ye geçtiğimizde kim bizi seviyor, kim nefret ediyor umurumuzda bile değildi. Birbirimize hep sahip çıktık. Biz güreşi değiştirdik. Biz outsiders'tık. Ötekilerdik. Ama birbirimize sahiptik. Scott kendini öteki dünya için hep değersiz görürdü. Tanrım, lütfen benim kardeşime altın kaplama kürdanlar ver. Hayatım onun hayata bakış açısıyla zenginleşti. O mükemmel biri değildi. Bana hep dünyaya gelmiş son mükemmel insanı çarmıha gerdiler derdi. Onun olmadığı bir hayata hazırlanırken onun kadar iyi birini bir daha göremeyeceğimizi bilmeniz gerekiyor. Seninle orada görüşürüz Scott. Hiçbir insanı seni sevdiğimden daha fazla sevemem.
Evet, maalesef durum böyle. Makineye bağlı ve gerçekten hayatının son belki on on beş yılı e, çok büyük problemler yaşayarak geçti. Bir süredir rahat olmasına rağmen maalesef ki zaten onu da gördünüz Hall of Fame'lerde falan. En azından daha iyiydi. Ben onun çünkü iki bin on yılındaki zamanlarını falan gördüm. Gerçekten çok büyük problemler yaşadı ve belliydi ne kadar sorun yaşadığı. Yapacak bir şey yok şu an. Scott Hall hepimizin, ee, güreş seven herkesin illaki hayatında bir yeri olmuştur. Hani hayatını elbette değiştirmiyor kimsenin ama ya Razor Ramon çok ayrı bir karakterdi. Scott Hall ayrı bir karakterdi. N W O şu an güreşle ilgilenen herkesin mutlaka mutlaka ama mutlaka bir şekilde hayatına dokunmuştur o. N W O sevmiştir, içinde Scott Hall var. Razor Ramon'u sever, Scott Hall zaten. Outsiders olsun, Wolfpack. O kadar değişik ki. Gerçekten hani ülkücü hareketi dediğiniz hareket bile Wolfpack'te falan işte bunların hareketi. Onların hareketi. Arkadaşlar maalesef Scott Hall kısa bir zaman sonra makineden ya fişi çekilecek ve böyle olduğu zaman da hayata gözlerini yumacak ki şu an zaten makine sayesinde nefes alabiliyor. Makine sayesinde kalbi atıyor, hayatta tutuluyor. <sighs> Demek <laughs> bunu demek istemezdim ama galiba bu sefer say hello to the bad guy değil ama say goodbye to the bad guy diyeceğiz.